Öncelikle
Abi Allah bozmasın da her şey iyi gidiyor maşallah yani.
yok.
Vallahi işin, gücün, ev ne güzel yani. Vallahi ne.
Arkadaşlar öncelikle buraya bir puan için geldim, onu söyleyeyim.
<laughs>
Yani deplasmandayım. Sonuçta stüdyo ona ait. O yüzden hani genelde tek top oynayarak bir puanla çıkmak istiyorum, evet.
Geçeceğim diyorsun peki.
Çünkü açılırsanız beyaz üçlük dörtlük yapar adamı. O yüzden <laughs> tamam.
Estağfurullah. Ama açıl biraz, açıl biraz, açıl. Ben mesela şöyle bir soruyla başlayayım. Beni neden düğüne davet etmedin?
Tamam, sor.
Bak açıldık şu anda. <laughs> Ben sana...
Ama sen 30'dan vurdun şu anda.
<laughs> Yok yani hani etmek istememiş olabilirsiniz. Yani
Gerçekten niye etmedim?
Allah bir düşünüyordum. Bir de bu gerçeği de düşünüyor da yani. Evet. Niye etmedin acaba?
Yani ay gerçekten ayıp ettim bence.
Sen mi ayıp ettin?
Evet. Yani hay baktığın zaman çağırmam lazım.
Vallahi ben sana söyleyeyim. Ben çok üzüldüm.
Doğru söylüyorsun. Yani şöyle, ben düğün daveti konusunda konsantre bir değilim.
Evet.
Gerçekten değilim. O işe de çok ben baktım diyemeyeceğim. İhaleyi birine bırakmam lazım.
Zaten biz düğünü gördük. Sen pek bir şeye bakmamışsın yani hani sen ben sana düğünü izleyince ben sana dedim ki Acun'u görürsem şunu soracağım. Yani evleneceğini duyduğunda ne düşündün diye sordum. <laughs> Gerçekten de öyle duruyordun yani.
Öyle duruyor ama işin aslı o değil tabii.
Değil tabii de.
Evet.
Sen zaten bu adam biraz şeydir böyle içine kapanık demeyeyim de biraz durgun.
Yani ay şöyle, ben şimdi gerçekten hani ortamlarda hoplayan zıplayan biri değilim.
Evet.
Hani yapı itibariyle değilim. Eğlenmeyi severim ama hani böyle hareketsel eğlenmeyi çok sevmiyorum. O da yani mizacım öyle aslında. O yüzden düğün gibi ortamlarda hep sırıtırım zaten. Hani başkasının düğüne gittiğim zaman da sırıtırım. Kendi düğünümde de sırıttım. <laughs> Yani göze battım açıkçası.
<laughs> Hiç içinden gelmedi mi yani böyle bir iki kıpırdayalım biz de bir şey yapalım falan?
Ya öyle bir güdüm yok yani. Ben çünkü dans edemiyorum zaten. Hani öyle bir yeteneğim yok. İyi dans edemiyorum. O yüzden hani o yüzden hani o konuda gerçekten başarısızım.
Abi ben de.
Hani o başarısızlığı da hani düğün günü olur ya böyle dans etmeyip dans etmeyip düğünde dağıtan tipler olur.
<laughs>
Hani o topa da girmek istemedim açıkçası.
Ama bu bence düğün yapan bütün erkeklerin genel sorunu. Öyle değil mi? Kadınlar daha çok düğünde, yani daha kadınlara daha yakışar. Erkek yapamıyoruz yani.
Bizde Türklerde iki kadının dans ettiğini gördüm ben mesela. O da çok komik bir olay.
Ne? Duyamadım. Alo çocuklar. <laughs> Üst kat. <laughs> Bakın. Ne?
Bizde Türk halkında şunu gördüm ben. İki kadının dans ettiğini gördüm mesela. O kadar seviyorlar dans etmeyi.
Evet.
Erkek bulamazlarsa kadın kadınla dans ediyor falan.
Evet bizim erkekler ama bende de öyle ya. Ben de çok böyle dansçı bir adam değilimdir yani.
Hayır, ben şimdi dans edeni de takdir ederim gerçekten. Çok iyi dans eden erkekler de görüyorum da ben o ortamda gerçekten yani hiçbir şansım yok.
Sen bir de tabii Terlik, şort ve tişörtten sonra takım elbiseyi çekince smokini senin iyice bir daraldın içeriden tabii sen ya.
Ya bak yeminle söylüyorum. Ben takım elbise giydiğim gün, senede zaten 3-4 kere giyiyorum onu da. İnanın üzerimde zırh taşıyor gibi oluyorum. Ben yani yaklaşık Acun Firar'da başladı, 15 sene olmuştu yani ilk başladığı zaman. 15 yıldır şort terlikle geziyorum.
Abi sen 15 yıldır kumdasın zaten.
<laughs> Aynen.
Yani sen normal asfalta ayak basmadın ki yani 15 yıldır kumda geziyor adam yani.
Evet, o yüzden o takım elbise falan ben böyle parçalayasım geliyor ya. Yani anlatamam durumu. Seni de takdir ediyorum bu arada.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İşe olan bakışın ciddiyetin.
Ama yok işten de değil, yakışan giymeli. Sen çocukluğunda da mı böyleydin baba? Böyle yani bir format bulayım, milleti eğlendireyim. Var mıydı yani çocukluğunda böyle enteresan?
Ya çocukluğumda şöyle hani rahmetli babam benim için demiş ki bu bir şey olacak ama ne olacak ben de bilmiyorum demiş. <laughs> Çünkü çok sıra dışı bir çocuktum açıkçası. Hani okul hayatım boyunca başarısız oldum. 7 sene üniversitede okudum. Hiçbir şey olamadım. Ne bileyim ilkokulda iyiymişim aslında ama ondan sonra Kadıköy Lisesi kazandım. Fakat o dönemde derslere bir türlü adapte olamadım ben. Yani kafam bir türlü dersi anlamıyordu. Bunu samimiyetimle anlatıyorum yani. Mesela ders çalışıyordum ben. Sabah kalktığımda unutuyordum. Hiçbir şey kalmıyordu aklımda. Vallahi böyle hani gece çalışıyordum, sabah bir kalkıyordum hiçbir şey kalmamış aklımda.
Senin zihin ne zaman açıldı da bu hale geldin sen?
Hayır, şimdi bu başka bir matematik.
Bayağı yani. Çünkü.
Yani okuldaki o dersleri anlama beyin kapasitesi bende sıfır. Fakat o dönemlerde de oyunculukla ilgili hastalığım vardı benim. Daha önce anlattım ama çok komik bir anım şu. Yani mesela okulda ben bütün sınıfta bahis oynatırdım. Bahiste ne biliyor musun? Zülfü hocamız vardı, coğrafya hocası. İfade ediyorum, ifade ediyorum, ifade ediyorum diye devamlı ifade ederdi. Daralıyorum şimdi, coğrafya zaten öğrenme şansım yok. Yani Zülfü hocamız çok güzel anlatıyor ama yani insanın nefes alamıyor artık. Yavrum ifade ettim mi? İfade ediyorum falan diye konuşuyordu. Ben düşündüm düşündüm dedim bir oyun bulayım. İfade Toto diye bir oyun buldum. Oyun şu, Zülfü Hoca kaç kere ifade edecek derste? Herkes bastı paraları 80, 85, 90, 95. Zülfü Hoca derse girdi. İfade ediyorum diyor, şöyle bir ses çıkıyor. Ooo diye bir ses çıkıyor.
Çok iyi.
<laughs> Değil mi? Herkes böyle kurt gibi hocaya bakıyor. Zülfü Hoca yürüyor böyle, gözleriyle takip ediyorlar. Her ifade dediğinde birisi böyle yapıyor, tamam mı? Böyle hani, <laughs> çünkü ders süresi 44 dakika, 44 dakikada kaç kere söyleyecek? En son bazıları tabii oyun bozanlık falan yapmaya başladı. Hocam ne diyorsunuz duyamadım diyor. İfade ettim ya diyor, çocuk böyle yapıyor biliyorum diye. Yani hayatım bir şekilde oyun oynatmakla geçti benim.
Sen yani belliymiş senin. Yani Zülfü Hoca şu anda senden para istese yeridir yani hani. Adamcağız gerçekten de.
Yani oyuna kafam bir tek çalışıyordu. Ve bir tek oyun, yani bizim evi polis bastı ya. Yani düşün o zamanlar.
Oyun oynatıyorsun diyor.
Aynen.
Yani şey, niye bu kadar adam bir evdesiniz diye polis geldi. Bayağı operasyon yaptılar eve. Yani sağdan soldan polisler girdi. Çünkü turnuva yapıyordum o zaman. Bütün gençler bizim evdeyiz. 20 kişi vardı evde. Evin salonu zaten 30 metrekare.
Ne turnuvası yapıyordun abi?
King turnuvası yapıyorduk. King kağıt var ya.
Ha, King Kağıt, evet.
Evet, aynı anda 4 kare dönüyorduk. Ondan sonra polis tabii geldi bir şey bana. Hepimiz öğrenciyiz. Herkes normal kimliğini gösterdi ama yani o zaman da mesela hep oynatandım. Şimdi Allah yüzümüze baktı. Hani özel televizyonculuk başlayınca şimdi de aslında oyun oynatan kimliğindeyim. Hep bir oyun oynatıyorum. Bundan da çok zevk alıyorum.
Yeni format geliyor mu? Yeni bir şey.
Boksun yıldızlarına başladık. Bu akşam ilk yayında bizim de. Ondan sonra çok eğlenceli geçti. Güzel geçti. Reytingde seni geçmeyiz inşallah ama iyi bir reyting bekliyoruz.
Ha, bizim karşımızda mı şu anda?
Hayır değil. Önceydi.
Ha, aman diyeyim.
Yok. <laughs> Yok hayır.
Aman diyeyim, ilk programdan şey yapmayalım diye, evet.
Yok ben senin şehrini şimdiden söyleyeyim. Allah izin verirse 30-32.
Şehir.
Evet.
İnşallah.
İşte.
Maşallah.
Şehir biliyor musunuz arkadaşlar?
Tahmin ederler ya. Yani televizyon başındaki insanların yüzde kaçı seyrediyor diye bir oran.
Senin kaç? Instagram takipçin kaç?
4,5 milyon falan herhalde.
4,5 milyon.
Evet.
Evet. Benim inşallah bu gece bir destek verirseniz arkadaşlar Acun'a yanaşırım. Senin kaç takipçin var?
Benim 349 bin.
349 bin.
Evet.
Evet. Sen ünlü olunca ne yapmayı düşünüyorsun? Ne yapacaksın? <laughs> İleride hani olursan ünlü. Beyaz'la Göz Göze programa daha hoş geldiniz. Sen de hoş geldin Acun.
Hoş bulduk.
Hey gidi koca Acun hey. <laughs> Bakalım bu devran daha ne kadar dönecek. O bir soru değil. Bu benim şu anda sadece aklıma gelen bir şey yani onu söyleyeyim dedim ben. Evet, şimdi senin için diyorlar ki yani böyle her türlü ünlüyü kanalına alır diyorlar. Yani alamayacağın adam yok diyorlar. Beni niye mesela alamadın kanalına? Gücün mü yetmedi? Yoksa kıskançlık falan mı oldu, önüne geçerim diye?
Bu mu soru?
Bu.
Düşüşte olan, çıkmaza giren, kendini tekrarlayan, bir yere varamayacağını düşündüğüm ünlüleri kanalıma çok sokmuyorum.
Evet. Kanalım. <laughs> Kanalım, kanalım, kanalım. Nedir abi bu kanal ya? Bir kanalım oldu şimdi mi kalktı yani? Ne?
Doğru konuş abi.
Tamam canım, oraları bipleriz ya. Allah Allah, o kadar samimiyetimiz yok mu yani?
Bir de başka bir konu var, hatırlatayım.
Ne abi?
Benim bir değil iki kanalım var. Ve 8,5 diye bir kanalım daha var.
TV 8,5.
Evet aynen.
Ya abi ben senin eski halini de biliyorum. Haber bulamadım diye 3,5 atıyordun. Bu buçuklu işler o zamandan mı kalma yani?
Konuşalım mı o yıllar hakkında ha?
Yok.
Konuşalım mı?
Hayır.
Hatta bir haber verdi, yayınlamamıştık, hatırlar mısın?
Hayır, tamam tamam sonra.
Hani senin bir şey vardı ya.
Tamam kardeşim tamam.
Ha.
Allah Allah onları tamam kapattık yani konuyu.
Veririz haberleri, önemli değil. Ha. Peki başka bir şey sorayım. Hiç unutamadığın sevgilin oldu mu? Ha?
Tamam kardeşim diyorum. Acuncum tamam.
Konuşalım sevgilileri.
Allah keselim. <laughs> Evet sevgili Acun. Devam edelim yerinden madem öyle.
Tabii.
Şimdi koskoca tamam kanal sahibisin, onu anladık ama hani bir Survivor'da düştü, kalktı, evet kazandı, yok efendim açtım, açıyorum, açayım mı? Yani hani O Ses Türkiye'de bir koltuk kapmışsın. Hani herhangi bir vasfın da yok. Evet söyle, söyleme bilmem ne bir söyle. Çocuk gibi yani, bunlardan böyle bir utanmıyor musun yani? Bir garip bir durum da var orada yani.
Senin utanmayla ilgili cümle kurman ne kadar garip biliyor musun?
Niye? Niye?
Neyse yok bir şey ya. Şimdi konuşsam utanacaksın belki.
Söylesene kardeşim ya, Allah Allah. Ne var yani? Bir laf açıyorsun, söyle o zaman madem öyle.
Söyleyeyim tamam.
Söyle.
Bak sana açık konuşuyorum.
Söyle.
Karpuz kavunu bırak, hıyar olsan 20 sene yata yata büyür dünya. 20 senedir tekrar mı eder insan kendini? Ya apartman boşluğu gibisin ya. Baktıkça bir şatası geliyor insanın.
Apartman boşluğuna çıkıyor bile yalnız.
Tamam öyle bir şey demek istemedim. Şimdi rencide etmeyeyim seni. Senin programındayız.
Peki sen daha ne kadar yurt dışında tutmuş formatların <clears throat> ekmeğini yiyeceksin? Daha senin böyle bir üretebilmiş, kendin üretebilmiş bir formatın yok. Ne yapacaksın bu konuda?
Ya ben sana bir şey soracağım. Küçük bir kız çocuğu gibi yatağında yattığın zaman, yalnız, çaresiz kaldığın zaman bunları düşünüp onunla mı avunuyorsun? Bu musun?
Şeyma'nın böyle tanıdığın bir kız arkadaşı var mı?
Ne?
Şeyma'nın yani böyle tanıdığın bir kız arkadaşı var mı? Böyle bana ayarlayabileceğim bir kız arkadaşı. Ben vallahi ciddi düşünüyorum ya. Yani ciddiyim çünkü.
Mümkün değil ya. Gerçekten mümkün değil.
Niye abi?
Abi sen bir kere sosyal medyada sıfırsın. Arada bir Instagram'da story paylaşayım diyorsun. Onu da kazara paylaşıyorsun. Paylaşmaman gerekeni paylaşıyorsun. Bunlar Instagram fenomeni abi. Bakmaz ki sana kızlar.
Şimdi ben sana bir şey sorardım da. Neyse hadi.
<laughs> İstediğini sor diyeceğim de soramazsın. Soramazsın. Neden biliyor musun?
Neden?
Yarın öbür gün Kanal D'den kovulursan açık kapı kalsın diye. TV8'in önünde ağlarsın diye korkudan soramazsın hiçbir şey.
Tamam şimdi okey, başka bir şey sorayım sana. Senin şimdi böyle bir ne diyeyim yani hani mal mülk ortada artık senin yani. Yani uçağın olduğunu artık duymayan kalmadı yani. Ne şimdi? Hani biz şimdi uçak alamaz mıyız yani?
Alamazsın. Beyaz alamazsın sen. Uçak alamazsın ki.
Niye?
Senin çünkü o kadar paran yok. Sen kendini zengin zannediyorsun. Sen kendi çapında zenginsin. Uçak almak neresi sen neresi ya? İmkansız.
Sen kendi haline baksana abi. Ne o bir havacı var, siyah tişörtler bilmem neler falan. Karizma marizma. Ne oldu? Şeyma'nın yanında süt dökmüş kediye dönüyorsun yani. Bak elini kolunu koyacak yer bulamıyorsun kızın yanında yani.
Öyle mi gözüküyor gerçekten?
Vallahi öyle gözüküyor ya. Oğlum düğünde müğünde dansın değil de danssızlığın konuşuldu yani. Olmadı ki şimdi o değil mi?
Abi sorma, ben dans etmeyi de anlamıyorum zaten. Bilmem dans etmeyi. Kız kıpır kıpır yanımda, ne yapayım? Kız dans ediyor, seyrettik biz de.
Tamam.
Ne yapayım onunla beraber ben de mi zıplayayım yani?
Doğru söylüyorsun.
Oturdum ben de seyrettim. Ne yapacağım ki? Ben ne anlarım danstan abi.
Doğru abi, haklısın yani. Ben sana söyleyeyim, belli etmeyeceksin en azından. Gel bak gel bak, ben sana bir şey göstereceğim. Mesela sen Şeyma'sın, ben Acun'um, tamam mı? Yani bak şöyle mesela dans ederken yani şu değil. Bu değil yani. Şu uzaklara bak bak. Yine dans ediyorum ama uzaklara bak yani. Bu değil yani. Anladın mı? Hani böyle yaklaştım mı onu uzağa. Daha cool yani.
Tamam abi, tamam baba, çok tam samimi olmuyor o kadar.
Yok aralık var zaten aramızda ya. Önemli değil yani.
Olsun zaten yani.
Tamam ama bu değil yani.
Tamam.
Edelim bak beraber dans. Bu değil. By the way, how is my performance? Nasıl?
Esat diyor, dans ediyor abi. Yani sohbet dedi, dans diyor abi. Böyle bir şey olmaz ya.
Çeyiz işine en çok annem sevinecek tabii.
Büyük ihtimalle ama.
Şu anda seyrediyorsa. Konuklarımızdan gelen sorular var. Acun abiye sormak istiyorum. Parayla saadet olmaz diyorlar. Doğru mu? Demiş bir arkadaşımız.
Doğru.
Evet. Peki.
<laughs> Çok iyiymiş ya.
Arkadaş siz de demiş bir arkadaşımız, siz de yatarken üşüdüğünüzde yorganın ucunu ayağınızın altına alıyor musunuz?
Kime sormuşlar?
Bunu ortaya sallamış işte birisi böyle.
Ben kesinlikle alıyorum.
Kime denk gelirse diye.
Kesinlikle, evet.
Yorganın ucunu ayağının altına.
Tabii tabii.
Hocam
Bayılırım.
Öyle bir alışkanlığım yok.
sen de yok, sen hep yazlık yerlerde gezdiğin için senin yorgan nedir onu unutmuşsundur sen yani. Ben ne yapıyorum biliyor musun? Ben soğuk odada yatarım. Ayağımın altına alırım, bir de kafamın altına. Dizlerimi de şöyle yapınca arada boşluk oluyor. O boşluğun içine ben yapıp acayip güzel bir ısınıyor orası yani vallahi.
O ısı.
Süperdir. Acun abi bana para kazanmayı değil Acun olmayı öğret demiş bir arkadaşım.
Çok iyiymiş.
Abi bayağı senden böyle istekler, paralar, pullar böyle bir durum. Bak bir arkadaş şey sormuş. Fenerbahçe'ye başkan olmak ister mi demiş.
Yok, istemem.
Hiç girmez misin o toplara?
Yok, istemiyorum. Yani Türkiye'de futbolun genel yapısını beğenmiyorum. Yani futbolun yani futbolun bizim aramızda gerginlik yaratmasından çok mutsuzum.
Evet ya, o ciddi artık büyük bir sıkıntı.
O yüzden de o negatif enerjinin içinde olmak istemiyorum. Gerçekten inşallah güzel günler görürüz. Sen de çok duygulandın.
<laughs> Ben bu konuda çok uzun konuşmak istiyorum, hep içime atıyorum. Gerçekten şu futbol ne kadar birleştiriciydi, ne kadar garip bir yere geldi yani, değil mi?
Aynen.
Evet. Simge abla Kenan Doğulu'ya benziyorsunuz demiş.
Evet. Öyle bir şey var. Çocukluğum boyunca Kenan Doğulu'ya benzetildim. Hatta bir fotoğraf var.
Ciddi mi?
Gerçekten ben bile gördüm. Yani grup arkadaşlarıma da yolladım, orkestrama.
Ya var var, o fotoğraf bizde var. Senin arkadaşlarından al.
Ya bir yansıtabilir miyiz onu? Gerçekten benziyor muyum? Benziyor.
Bakın bu Simge Sağın.
Çünkü
<laughs>
Bu gerçekten Simge Sağın. Sensin değil mi?
bu kırmızı ruju patlat ben. Tabii.
Bu Kenan mı?
Kenan.
Ha, Allah.
Çok iyiydi ya.
Ben senin fotoğraf.
Ben mi zannettin?
Yok bir şey, keselim, bant yayın. <laughs> Allah'ım, Kenan'dan özür diliyoruz, devam ediyoruz.
Çok da severim kendisini.
Çelik'ten de özür diliyoruz bu arada, evet. Hazır. Evde veya dışarıda video izlerken Wi-Fi'de olmadığınızı fark edip siz de ağlayacak gibi oluyor musunuz demiş. Onurcan Aktan.
Yani.
Yani. Acun Ilıcalı'ya sormak istiyorum. Acaba restoranda yemek yedikten sonra masada duran ıslak mendille ayakkabısını sildiği oldu mu? Tayfun Erdoğan.
Şimdi sebebini aradım niye silsin diye.
Abi o ıslak mendille el silindikten sonra bir de şuralar falan yapıldıktan sonra hafif şuralara da geldikten sonra o artık bir ayakkabıyı hak eder o. Şöyle bir şey yapılır.
Yani şöyle anlatayım ben arkadaşlarımızın çoğu benim hayat hikayemi biliyorlar. Ben üniversite yıllarında annemle babamı kaybettikten sonra gerçekten çok ciddi derecede parasız dönem geçirdim. O dönemde de böyle bir şey yapmadım yani. O yüzden hani anlam da veremiyorum.
<laughs>
Hani bizim hiç başıma gelmedi.
Bunun parayla alakası yok diyorsun ya.
Yani silmese de iyi olur yani. O boş ver atsın onu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.